Arkadaşlar, data frame'lere devam edeceğiz. Bugün data frame'lere satır ve sütun eklemeyi anlatacağım. Data frame'i bir değişken, atama operatörü, data frame fonksiyonu, daha sonra sütun adı, atama operatörü, combine fonksiyonu ve değişkenlerimizde yapıyoruz. Mesela hasta 1, hasta 2. Combine'i kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar strings as factors eşittir false demezsek hasta adlarını faktör vektörüne çevirir. Bakalım olmuş mu? Tek kolon iki satırdan oluşan bir data frame'in oluştuğunu gösteriyor. Structure'ına bakalım, doğru yapıda mı? Karakter vektörü arkadaşlar doğru yapıda. Şimdi buna tek bir sütun eklemek oldukça kolay. Data frame değişkeninin ismi. Dolar işareti. Tek tırnak kolon adını yazacağız arkadaşlar. Hastanın mesela soy adı. Ondan sonra atama operatörünü kullanacağım. Combine fonksiyonu. Mesela soyadı 1, soyadı 2 olsun. Kapatıyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci kolonum oluştu. Ondan sonra bir yapıyı da tekrar kontrol edelim. Yapım da doğru. Soyadları da karakter olarak gitmiş. Şimdi birden fazla sütun ekleyeceksem bunu dolarla yapmam mümkün değil. Onun için arkadaşlar data frame fonksiyonunu kullanmamız gerekecek. Atama operatörü data frame, tekrar data frame değişkenimiz, sonra ekleyeceğim alanlar geliyor. Mesela hastanın yaşı, atama operatörü combine fonksiyonu mesela 40 ve 20 olsun. Daha sonra ikinci değişken hastanın cinsiyeti. Combine fonksiyonuyla erkek, kadın şeklinde atayalım. Normalde arkadaşlar şimdi yaş faktöre dönüşmez burada. String değil çünkü. Cinsiyet normalde faktördür ama string as factors komutuna alışalım diye gene sonuna strings as factors'u yazalım. Şöyle tümünü göstereyim ben.
Doğru yazdık mı? Strings as factor. Şurada bir eksiğimiz var. Onu düzeltelim. Eşittir false diyeceğiz. Her şey doğru gözüküyor. Bakın, hastanın yaşı ve hastanın cinsiyeti alan adlarımız oluştu. Yapıya bakıyorum arkadaşlar. Yapıda da gördüğünüz gibi karakter olarak atmış. Şimdi buraya satırı nasıl ekleyeceğiz? Satır eklemek kolona göre biraz daha kolay bir hadise arkadaşlar. Data frame değişkeninin adı, atama operatörü rbind fonksiyonu, yani row bind, row ekle, birleştir gibi bir anlamı var. Tekrar data frame'imi yazıyorum. Daha sonra ekleyeceğim satır yazıyorum. Satırda ilk değişken ne arkadaşlar? Hastanın adı. Üçüncü hastam olsun. Daha sonraki soyadı, daha sonraki yaşı, daha sonraki cinsiyeti. Kapatıyorum. Rbind'imi tekrar kapatıyorum. Bakın. Üçüncü hasta eklenmiş. Birden fazla hasta ekleyeceksem yine aynı şekilde yapmam gerekiyor arkadaşlar. Atama operatörü rbind combine hasta 4, soyadı 4, 30, erkek. Kapattık. Virgül koyduk. Combine hasta 5, soyadı 5, mesela 36 olsun. Erkek olsun. Kapattık, kapattık. Bakın. Dördüncü ve beşinci satırların eklendiğini göreceğiz. Data frame'lerle ilgili arkadaşlar anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bunların örnekleri üzerinde çalışalım. Anlamadığınız yer olursa tekrar bana sorun.